Mübarek kurban, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet. Ya tabii bugün en güzel günlerimizden birisi. Kurbandan önce Arefe'yi yaşıyoruz. Allah nice nice Türk milletine bu gibi günleri yok etmesin. Ee, huzur içerisinde, büyük bir mutluluk içerisinde bu günlere erişmemizi nasip eylesin. Hiç şüphesiz e, bu günler insanların birlik olduğu, beraberlik olduğu, kardeşliğin ön plana çıktığı, huzurun, güvenin olduğu bir ortam olarak görmek lazım. Zaten Peygamber Efendimizin e, de ifade etmiş olduğu gibi e, dargınların barıştığı ve e, insanların birbirleriyle kucaklaştığı bir gün olarak bunu e, ifa etmemiz lazım diye düşünüyorum. Ama şöyle e, tüm dünya coğrafyasına baktığımız zaman tüm Müslümanlardan akan kanların olduğu, huzurun, güvenin yok olduğu, kaybolduğu, son özellikle de e, otuz bir Aralık'ta başlayıp tüm dünyayı etkileyen bir pandeminin olduğu bir e, bayramı yaşıyoruz, idrak ediyoruz. Tabii insanlara e, özellikle pandemide ifade etmek istediğimiz şeyler insanların artık hem kendilerini hem de etrafını korumaları gerektiğini e, burada tekrar altı çizerek belirtmek istiyorum. Çünkü o kurallara maske, mesafe ve temizliğe riayet ettiğimiz sürece de bu belayı çok kısa zamanda atlatacağımızı ifade etmek de istiyorum. Ayrıca e, Kurban Bayramı'nın ülkemize, İslam alemine huzurlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.